Merhaba, selamlar. Ee, şimdi kötü şarkıcı gibi sesim biraz kötü, kusura bakmayın, bahaneyle başlayayım. Hasta oldum maalesef bir, e, bir hafta önce. Ee, ben Ahmet, İçerik Bulutu ve Content nokta co'nun kurucu ortağı ve C E O'suyum. Bizi tanıyanlar var mı aranızda? Ee, süper. Salonun bir kısmına erişebilmişiz. Geri kalan kısmıyla da az sonra tanışacağız. Ee, bizi tanıyanların bile çok bilmediği bir e, hikayeyle başlamak istiyorum. İçerik Bulutu nokta com'un kuruluş hikayesinden bahsedeceğim. Peki Ahmet, girişimcilik konferansı değil, bize niye İçerik Bulutu nokta com'un hikayesinden bahsediyorsunuz derseniz, aslında İçerik Bulutu nokta com'un kuruluş hikayesi bir içerikle büyüme öyküsü, içerik pazarlaması hikayesi, bir markanın nasıl yeniden var olduğunun hikayesi. İlerlemiyor pek ama. Ha, bekliyorsunuz, tamam. Ben devam edebilirim, sıkıntı yok. Okey. Ee, iki bin, e, İçerik Bulutu nokta com bir önceki girişimimiz olan eros pırlanta nokta com'da yaşadığımız bir probleme çözüm arıyorduk. O çözümü ararken bu problemin sadece bizim değil bütün sektörün olduğunu fark etmemizle doğdu aslına bakarsanız. Şimdi sizi iki bin on yılına götüreceğim. Bu sahnelerden dikey ticaret çok konuşuluyor, private shoppingler çok konuşuluyor. Webrazzi ekibi çok iyi bilir. O dönem, o dönemler içerisinde ben iki ortağımla birlikte, e, kurucuları pırlantacı, kuyumcu olmayan Türkiye'nin ilk dijital, e, Eros, ilk dijital kuyumcusunu kurduk aslına bakarsanız. Eros Pırlanta nokta com'u kurduk. iki bin on bir ve iki bin on iki yılları çok güzel geçti. Bu iki yıl içerisinde uluslararası başarılar gösterdik. Google bizi Türkiye'deki en başarılı dijital KOBİ'lerden birisi seçti. Ee, daha sonrasında sunum başlayacak herhalde. Ee, iki bin on iki yılında Türkiye'deki E-Ticaret Derneği tarafından Türkiye'nin en başarılı e-ticaret şirketlerinden birisi seçildik. Her şey çok güzel gidiyordu. iki bin on bir ve iki bin on iki yılları çok güzel geçti. iki bin on iki yıllarının ortasına doğru bir şey fark etmeye başladık biz. Ee, benzer şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Güzel para harcıyoruz. Ee, müşteri kazanmaya çalışıyoruz. Fakat eskisi gibi değil bazı şeyler. Daha az trafik alıyoruz. Daha az müşteri çekiyoruz. Daha az satış yapıyoruz. Bunun nedenlerine bir dönüp bakalım dedik. Şunu fark ettik. Biz kurulalı sadece on yedi ay olmuştu. Bir Türkiye özeti, lokmacılara benzer. on yedi ay içerisinde yüz kırkın üzerinde sadece pırlanta satan şirket açılmıştı iki bin on bir ile iki bin on iki yılları arasında. Doğal olarak ra-, rekabet arttı, maliyetler arttı. Medya satın alma aklıyla biz, e, ayakta kalamayacağımızı fark ettik.
Ben Ahmet. <laughs> Tekrar alıyorum şimdi baştan. Ee, devam edeyim. Bu komik fotoğrafımdan sonra biraz ileri gitti. Evet. Medya satın alma aklıyla ayakta kalamayacağımızı fark ettik. Çünkü e, aynı şeyleri yapmaya devam ederek benzer şekilde trafik alamayacağımızı fark ettik. Sonra genel itibariyle performans kökenli birisi olduğum için nerede problem var diye hem dataya hem de etrafa bakmaya başladım. İlk gördüğüm, az önce bahsettiğim konu şeydi. Ee, yüz kırka yakın rakibimiz vardı. Bunların hepsi medya satın alma, yani medya harcaması yapıyor. Dolayısıyla rekabette artık sıkıntılı bir durum var. İkincisi şu, biz kime satıyoruz ve ne zaman satıyoruz soruları. Bunlar çok önemli sorular. Biz yüzde doksan erkeklere sattığımızı ve genellikle erkekler çok centilmen olmadığı için evlilik döneminde sadece aldıklarını fark ettik. Evlilik döneminde alıyorlardı ve üründen hiç anlamayan birisi ürünü anlayan birisine almaya çalışıyor. Dedik ki biz müşteriyi rekabetin olduğu noktada değil de rekabetten birkaç adım önce de yakalayabilir miyiz acaba diye bir soru sorduk. Ana konumuz buydu aslında. Çünkü hepinizin bildiği gibi rekabet anı prime time gibidir. En pahalı zaman o zamandır. Daha önce yakalarsak belki cookie'leriz, çerezleriz e, ve onlara daha sonra ulaşabiliriz dedik ve erkeklerin ilgisini çekebilecek bir e, şey kurduk. Evlilikle ilgili ama erkeklere özel bir web sitesi kurduk. Orada yaptığımız şey şuydu: erkeklerin düğün ve evlilik döneminde merak ettiği sorulara cevap vermek, problemlerin, e, problemlerden bahsetmek, onlara cevap verebilmekti. E, altı ay içerisinde çok başarılı oldu. Yüz binlerce trafik almaya başladı. Hatta size iki tane eski tweetimi getirdim. Bir tanesi şu lazermiş sanırım. Bu iki bin on üç yılından. Ee, burada biraz enaniyet yapmışım, gururla sunarım demişim. Bir subdomain'i açtık. Bu da hemen e, iki bin on dört yılında Eros Pırlanta her ay yüz bin insan evlilik düğün hazırlıkları konusunda ücretsiz faydalı içerik sağlıyor diye bir tweet atmışım iki bin on dört yılında. Ee, daha sonrasında bu başarı devam etti. Biz buraya indirdiğimiz trafiği eros pırlanta nokta com'a akıtıyorduk. Orada satış sağlıyorduk aslına bakarsanız. Daha sonrasında e, düğün yardımcısı nokta com'u düğün nokta com'un rakibine sattık, çıkış yaptık. eros pırlanta nokta com'u da üçüncü ortağımıza satış yapıp çıkış yaptık. Ve şunu fark ettik. E, içerik konusu bir problem Türkiye'de. Bunun çözülmesi gerekiyor. Ölçeklenebilir şekilde bunu çözebilecek marka, e, bir platform yok. Daha sonrasında içerik bulutu nokta com yolculuğu başladı.
Ee, içerik bulutu yolculuğu yani başladığında iki bin on dört yılından iki bin, e, devam ederse iki bin on dört yılından işte bugüne kadar iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılına kadar, iki bin yirmi iki yılına kadar üç ana problemden bahsetmek istiyorum size. iki bin on bir yılından bahsetmiştim hatırlarsanız, medya rekabeti artıyordu, rakipleriniz artıyor vesaire. Bu on yıl içerisinde değişmeyen bir şey var. Rakipleriniz artmaya devam ediyor. Ee, on yıl içerisinde bu bahsettiğim bizim dramatik problem bütün sektörlere ve ülkelere yayılmış durumda. Dolayısıyla bütün dünyada medya satın alma maliyetleri artmaya devam ediyor. Sizin müşteriye erişim maliyetleriniz de bir şekilde artmaya devam ediyor. Ee, hiç aranızda duyan var mı? Medyacı, pazarlamacı vesaire var mı bilmiyorum ama C P C enflasyon diye bir kavram var. Dünyada son birkaç yıldan beri tartışılıyor bu. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi, e, az önce bahsettiğim, e, yüz binlerce rakibiniz, yeni rakibiniz oluşmaya devam ediyor. Bunun yanında çok enteresan bir veri var. Belki bilenleriniz vardır. Tüm dünyadaki küresel reklamcılığın, dijital reklamcılığın yüzde altmış biri sadece iki site üzerinden geçiyor. Birisi Google, birisi Facebook. Şimdi yeni bir oyuncu katıldı, Amazon. O da yüzde yedi civarında. Yani toplam bütün dünyada verilen dijital reklamların yüzde yetmişi Google, Facebook ve Amazon üzerinden geçiyor. Dolayısıyla bu da zaten rekabeti arttıran, rekabetle ilgili problem yaratan konulardan bir tanesi. Bunun dışında küresel işte, duopoli diyorlar. Bu özellikle bu iki sitenin yarattığı bu, e, probleme duopoli deniliyor dünyada. Burada, e, şeyler var. İşte Amazon yeni katıldı. Bu iki bin yirmi datası iki bin yirmi sonrasında pandemi de olduğu için çok daha dramatik bir tablodan bahsediyoruz. Türkiye'de durum daha da korkunç. yüzde yetmişleri ben yüzde seksenlere yakın olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de bir internette varlığı olan web sitesinin Google ve Facebook'un dışında alternatifi yok gibi bir durum söz konusu. Ee, ikinci problem, e, ikinci problem, müşterilere ulaşmada ikinci büyük problemimiz var. Belki aramızda avukat vardır, belki medya tarafında, satın alma tarafında birileri vardır. Çerezsiz dünyada müşteriyle buluşmak çok zorlaşmaya başladı. Dijitalciler çok iyi bilir. Biz müşterileri sınıflandırmak için, takip etmek için genellikle cookie'leri, çerezleri kullanırız. Dünyada çerezlerle ilgili ciddi problemler var. Yeni sınavımız üç D, yani üçüncü parti çerezler. Üçüncü parti çerez teknik olarak ne anlama geliyor? Sizin başka bir platformda verdiğiniz reklamlar, reklamlar sonucunda kazandığınız kullanıcılara biz üçüncü parti çerezler diyoruz. Bunlarla ilgili bazı sorunlar var. Birincisi, e, gizlilik düzenlemeleri ve katı kurallar gelmeye başladı. Artık bir müşteriyi üçüncü parti bir web sitesinde takip etmek çok kolay değil. E, Chrome ve bunun gibi tarayıcılar bir sürü buna engel çıkartıyorlar. Artık sizin müşterilerinizin cookie'lerini, çerezlerini takip etmenizi, onları yeniden hedeflemenizi engelleyecek teknolojilerle uğraşıyorlar. Ee, müşteri yolculuğunu ölçmek çok zor. Çünkü müşterini, müşteri yolculuğunu ölçmek artık birden fazla işin. Televizyon izliyorsunuz, orada Netflix'e bakıyorsunuz, elinizde bir telefon var. Telef- televizyonda bir şey görüyorsunuz, oradan telefona, telefonda onu arama yapıyorsunuz. Katmanlar artmaya başladı. Bizim de dijitalciler olarak müşterileri takip etmemiz için elimizde çerezlerin dışında fazla argüman yok aslına bakarsanız. Çerezle takip etmek zorundayız. Ama bununla ilgili gizlilikle ilgili de problemler var. Belki hatırlarsınız birkaç sene önce WhatsApp'tan Telegram'a büyük bir göç yaşanmıştı. Ana problemlerinden birisi gizlilikti bunun. Adblocker'a aslında sunumu hiç koymayı düşünmüyordum. Fakat son sayılar çok ilgimi çekti. Dünyadaki toplam internet kullanıcısının yüzde kırk ikisinden fazlası Adblocker kullanıyor. Yani sizin o özendiğiniz, bezendiğiniz reklamları G D N networklerde, Google networklerinde vermeye çalıştığınız reklamları görmek istemiyor insanlar. Bununla ilgili bir araştırma da var. Araştırma şu: çok fazla reklam var, reklamları görmek istemiyoruz diyorlar. İnsanlar aslında sizin reklamla vermek istediğiniz mesajlarla çok ilgilenmediğini söyleyebiliriz. Burada bir notum var. Onu üçüncü parti çerezler konusunun bir alternatifi var. Birinci parti çerezler. Birinci parti çerez ne demek? Örneğin bir web siteniz var. Bir blog içeriği oluşturdunuz, trafik yarattınız, e-formlar var, e-mailingler var. Bunlar birinci parti çerez. Yani derseniz ki Ahmet, üçüncü parti çerezlerle hedefleme yapamıyoruz. Ne yapabiliriz? Birinci parti çerez üretmeniz gerekiyor. Birinci parti çerez de aslında bir önceki hikayede anlattığım evlilik nokta eros pırlantaya benzer, dünya armasına benzer platformlar inşa etmekte fayda var. Yani başkalarının mecrası ve başkalarına reklam vererek oradan müşteri edinme noktasında problemler olacağı gözüküyor önümüzdeki beş yıl içerisinde. Dünyadaki konuşulan konulardan bir tanesi de bu. Onun dışında satın alma yolculuğu çok karmaşık. Bilmiyorum, burada muhtemelen dijitalde iş yapıyoruz hep beraber. Para çok emel, benim e, hayatımın toplam yirmi yıla yakını dijitalde B iki B ve B iki C markalara ulaşmak, onların yolculuğunu dizayn etmek ve bir şekilde onlara kendi ürün, servis ve hizmetlerimizi eriş, eriştirmeye çalışmakla geçti. Satın alma yolculuğu çok karmaşık, daha da karmaşık ve katmanlı bir hale geliyor. Yani insanların karar verme konusu zaten bilişsel olarak çok zor. Bir de çok ekranlı ve e, çok katmanlı bir karar verme problemiyle karşı karşıyayız. Bu konularla ilgili Google'un önemli araştırmaları, paper'ları var. Çünkü anlamaya çalışıyorlar. Biz nasıl onların networklerinde dolaşabiliriz, karar verme mekanizmalarını nasıl kısaltabiliriz diye soruyorlar. Bunlarla ilgili hala yüzde yüz bir net soru yok. Yani insanın, bir insanın karar verme aşamasını nasıl kısaltırırsın, kısaltırızın bir cevabı yok. Ama bilinen bir şey var.
Tetikleyici ile satın alma arasındaki çizgi doğrusal değil. Doğrusal olmadığını biliyoruz ve az önceki bahsettiğim sayıklardan ötürü de takip etmek de çok zor. Medya maliyetleri de artıyor fakat aynı zamanda müşteriye erişim ve ulaşım maliyetleri de artıyor. Çünkü müşterinin şeyi artıyor. Mesela bu bir e, görsel, yine Google'un paylaştığı bir görsel. Bir sadece standart bir aramada yüz elliye yakın temas noktasına dokunuyor bir kullanıcı. Burada hepimiz buna dahiliz bu arada. Bu temas noktalarında bir sürü şeyler arıyor. Yani başlangıç aşamasından satın alma aşamasına kadar bir sürü yere dokunuyor. İşte az önce bahsettiğim sebeplerden kaynaklı olarak buradaki mesafe açıldıkça bunlarla medya satın alma aklıyla mücadele edebilmek, başa çıkabilmek çok kolay değil. Dolayısıyla benim bugün sizlere bu tanımladığım üç problemin üzerinden aşabileceğiniz, yanından aşırabileceğiniz bazı önerilerim olacak. Bu notu da ekleyeyim, aşağıda yazdım. Müşterilerinizin uğradığı duraklardaki problemleri çözen, sorularına cevap olabilecek, mesafeyi kısaltabilecek, satın alma yolculuğunu kısaltabilecek içerikler üretmeniz şart. Artık bu bir gereklilik. Size globalde markaların neler yaptığını, muhtemelen buradaki hepimizden daha fazla bütçelere sahip olan L'Oreal gibi, Unilever gibi şirketlerin neler yaptığıyla ilgili bazı örnekleri göstermeye çalışacağım. Ee, cevap kısmında güçlü bir nedene ihtiyacımız var. Ben şimdi bunu anlatınca, evet, güçlü nedeni az önce bahsettim. Yani satın, satış yaptırmak istiyorsun. Evet. E, ya da daha fazla trafiğe ihtiyacın var. Şimdi bu doğru bir çıkarım değil. Doğru soruları sormadan doğru cevaba ulaşamıyoruz. iki bin on bir iki bin on iki yılına döndüğümüzde evet trafiğimiz düşüyor ve daha fazla trafiğe ihtiyacımız var deseydik muhtemelen yeni reklam verebileceğimiz farklı medya kanalları aramaya yolculuğuna düşerdik. Halbuki oradaki problem biraz daha farklı. Güçlü bir nedene ihtiyacımız var. Trafik yaratmak bir neden değil aslında, bir sonuç, bir temenni. Hedeflerin arkasındaki saklanan gerçek nedeni bulmamız gerekiyor. Bu yolculuğu, müşteri yolculuğunu anlamamız için. Çünkü az önce bahsettiğim hikayedeki müşterinin size gelmeden, problem yaşanmadan önce yakalayabildiğinizde maliyetleriniz aşağı doğru düşmeye başlıyor. Daha sonra onları farklı şekillerde hedefleyip, bulup tekrar getirip alışveriş yaptırabiliyorsunuz. Biz pazarlamacılar arasında bir analoji vardır. Ben de çok severim. Mutlaka duymuşsunuzdur. Matkap mı, Delik mi? Duvarda bir matka, duvarda bir delik açma, yani matkaba ihtiyacı olan bir matkaba ihtiyacı olduğunu sanan birisi aslında duvardaki deliğe ihtiyacı olabilir. Ve üç M'den çok rahatlıkla gidip aslında bir tabloya asmak için bir tane şey aldığınızda hem daha düşük maliyette bunu çözebilirsiniz, hem duvarınızı delmemiş olursunuz. Aslında bu güçlü neden konusu biraz da buna işaret ediyor. Aslında gerçek hikayeyi, gerçek yolculuğu, müşterinin gerçek yolculuğunu anladığınız takdirde buradaki maliyetler tahmin ettiğinizin aşağısına inebilir. Buradaki sizin gerçekten bu süreç içerisindeki yolculuğu iyi okumanız lazım. İşte burada Mustafa var, daha iyi bilir. Customer Journey deniliyor buna. Müşteri yolculuğunu iyi anlamamız gerekiyor. Ee, ikinci önerim şu olacak. Nedeni anladıktan sonra size bazı örnekler göstereceğim az sonra. Ee, markaların üçüncü parti çerezler problemi yaşaması, satın alma yolculuğunun uzaması, medya maliyetlerinin bütün dünyada artması, toplam internet reklam trafiğinin onda yedisinin neredeyse üç şirketin üzerinden geçmesi, pandeminin yarattığı büyük etkiyle beraber hiç rakibiniz olmayan bugüne kadar insanların rakibiniz olması ve yeni reklam mecraları yaratması bize belli e, yapmamız gereken ev ödevleri verdi. Bunlardan bir tanesi alternatif müşteri kanalları yaratmanız. Yani trafik almak için, müşteri kazanmak için yapmak, kendi içerik platformlarınızı inşa etmeniz gerektiğini söylüyorum. Çünkü müşteri kazanımı hepinizin bildiği gibi en zor yolculuk. Benim e, dediğim gibi hayatımın yirmi yıla yakını B iki B ve B iki C'de müşteri dönüştürme ve müşteri yolculuğunu anlamayla geçti. Dolayısıyla çok zor bir yolculuk. Artık daha da gittikçe pahalı da olmaya başladı. E, genel reklamcı mantığı şudur. E, eğer bir trafiğe ya da bir şeye, yeni bir müşteriye ihtiyacınız varsa gidersiniz, zaman ve yer satın alırsınız. Zaman ve yer satın aldığınız ölçüde oradan size trafik akışı sağlar. Halbuki yeni metodoloji, yeni yaklaşım şunu söylüyor. Yeni paratonerler yaratmanız lazım. Yani müşteriler size ihtiyacı olmadan önce onların size gelebileceği platformlar inşa etmeniz gerekiyor. Bunun ne olduğunun bir önemi yok. Geleneksel dijital tarafında buna blog da diyebilirsiniz. Bir sözlük yapmak da olabilir. Mecranın çok önemi yok. Ee, ve benim bir iddiam var. Yani her şirket bir gün içerik şirketine dönüşecek diyorum. Mecbur kalacak çünkü. Her marka bir gün içerik şirketine dönüşecek. Alternatif yok bunun. Şimdi size bazı örnekler göstereceğim.
Ee, bunların önemli bir kısmı bizim müşterilerimiz içerik bulutu nokta com'da. Burada gördüğünüz gibi şeflerimiz için, şefler için tasarlandı. Unilever'in şeflere hedeflediği bir içerik platformu var. Aslında B iki B, B iki B denilebilir mi tartışılır ama B iki B bir platform. Yine Unilever'in temiz sözlük projesi var. Beyaz yakalı çalışan kadınların, e, bu leke nasıl çıkar diye arama yaptıklarında karşısına çıkabilecek ve ürünleriyle meç edecek bir web sitesi var. Burada saç sırları nokta com var. Yanımızda kadın arkadaşlarımız var burada salonda. Saç sırları nokta com L'Oreal'in bir, e, web sitesi. E, ve burada satış yapmıyorlar. Satış öncesinde ihtiyaçlarla ilgili, problemlerle ilgili detaylar, içerikler sunuyorlar. Knorr'u gördünüz az önce yukarıda. Aynı şey Knorr için de geçerli. Burada güzel bir örnek var. Açılalı çok daha yeni oldu. Ee, so-, merak da ediyorum düşüncelerinizi. Ee, Red Bull'dan bahsetmeye gerek yok. Red Bull kendisini zaten bir içerik şirketi, medya şirketi olarak tanımlıyor. Dünyada toplamda yıl içerisinde yedi buçuk milyar kutu, yedi buçuk milyar kutu Red Bull satılıyor. Coca-Cola ne kadar biliyor musunuz? Günde bir buçuk milyar adet satılıyor. Fakat Red Bull Coca-Cola'dan birçok anlamda daha başarılı. Siyah bir su satıyorlar. Fakat bütün etkinliklerde, medyada Red Bull'u daha fazla görebiliyorsunuz. Çünkü me-, Red Bull kendisine diyor ki biz bir içerik şirketiyiz, biz içecek şirketi değiliz diyor. Ee, burada yine bir, tam göremiyorum ama evet, makeup nokta com, özür dilerim çözünürlük için. Makeup nokta com, L'Oreal'in makyaj nokta com'u var. Globalde de makeup nokta com'da L'Oreal'in. L'Oreal bu arada dünyada içerik konusuna en çok yatırım yapan şirketlerden bir tanesi. Ee, makyaj nokta com burada gördünüz, Cildim ve Beni burada gördünüz. Bu markayı tanıdınız mı? Tanıyanlar var mı? Netflix, doğru. Çok enteresan değil mi? Aslında şu anda burada elli kişiyiz diyelim. ellimizin telefonunda da Netflix var. Telefonda yani cepte. Ekranımızda var. Akıllı T V'de var. Neden bir içerik platformu yaratmayı düşündüler sizce? Fikri olan var mı? Bütün yolculuklarını bunun üzerine inşa ediyorlar. Dünyanın en iyi içerik sitelerinden dünyanın en iyi editörlerini transfer ettiler. Bunun üzerine bir, e, kurgu yapıyorlar. Çok daha yeni bir Tudum diye bir ses var ya aralık. Adı da tudum nokta com bu arada. Girip bakabilirsiniz. Yaptıkları geleneksel olarak çok basit bir şey. Dizilerle ilgili listeler yapıyorlar vesaire. Fakat öyle değil kazınaya. Bu bir başlangıç noktası. E, bu başlangıç noktasının üzerine hayran buluşmaları yapacaklar, video içerikler üretiyorlar, üretecekler. Farklı mecralarda, farklı, farklı mecralardaki şeylerle bunları bir araya getirecekler. Bir sürü planları var.
Zamanım çok azaldı, hızlanıyorum. Ee, kaliteli lead yaratmanız gerekiyor. Dikkat ederseniz başından beri ben TikTok'ta reklam verin, Instagram'da şunu yapın, kanalın bir önemi yok. Kanalları siz biliyorsunuz. Hangi müşteriye nasıl ulaşacağınızla ilgili en iyi cevap sizin veri setlerinizde var. Veriye bakmanız lazım. Aynı bizim Eros Pırlanta hikayesinde olduğu gibi. on ürünün dokuzunu erkeğe satıyorum, anlamadığı bir ürünü alıyor ve rekabet çok yo- yoğun olduğu için onu önceden yakalamalıyım. Bu bir veri, bu bir çıktı. Bunun üzerine bir şey inşa ettik biz ve oldukça da başarılı oldu. Kaliteli lead yaratma konusu önemli. Yani B iki B olun ya da B iki C olun. Bir hizmet şirketi olabilirsiniz, servis şirketi olabilirsiniz. Biz B iki B high-tech şirketlerle çalışıyoruz Silikon Vadisi'nde. Ee, kıta Avrupa'sında birçok markayla çalışıyoruz. Üç ülkede ekibimiz var bu arada. Ee, İngiltere, Danimarka ve Türkiye'de operasyonlarımız var. Bütün dünyanın her yerinden müşterilerimiz var. Enteresan bir nokta, e, medyanın, yani paraya daha yakın yerler bu konulara daha çok yatırım yapıyorlar. Ee, etkileşim yaratmak ve kişiselleştirme yapabilmek, çerezler yok. Satın alma yolculuğu uzadı. Ama bir şekilde de müşterileri kişiselleştirmeniz gerekiyor. Yapmanız gereken şeylerden, en önemli şeylerden bir tanesi yine içerik üretmek. Ama bunu kaliteli bir şekilde üretmek. Çok üretmek, yüzlerce üretmek değil, müşteriyi dinleyerek, veri üzerinden çıkarak üretmek. Az önce bahsettim satın alma yolculuğunu, bunu geçiyorum. Burada bir size chart koydum. Yani kaliteli lead yolculuğu kısaltıyor. En önemli şeylerden ikincisi. Birincisi için de ikincisine ihtiyaç var bu arada. Öyle bir durum var. Evet, bu konudan da bahsetmek istiyorum. Sona yaklaşıyoruz. Bu konu bizim için önemli. Bütün dünyada markalar az önce bahsettiğim yolculukları sürdürerek kendi topluluklarını inşa ediyorlar. Az önce ekranda gördüğünüz Ultra Prima Anneler Kulübü, Ultra Prima'ydı sanırım adı. Prima Unilever e, kendi anneler kulübünü kurdu ve kendi topluluğunu yarattı. Kendi topluluğu üzerinden hem trafik hem itibar hem marka bilinirliği devşiriyor. Topluluk burada gördüğünüz Anneler Kulübü, yüz binlerce anne üye, daha anneler doğum yapmadan buraya üye oluyorlar. Prima onlarla daha sık konuşuyor, daha çok konuşuyor. Çünkü markalarla, kullanıcılarla, müşterilerimizle, hizmet verdiğimiz, servis verdiğimiz yerlerle daha çok konuşmaya ihtiyacımız var. Ee, bu da yine L'Oreal'in bir şeyi, contentpro nokta com. B iki C'deki şir-, müşterileri dönüştürmeye yetmedi. Şu anda influencer'ları kendi platformlarına katmaya başladılar. Yani L'Oreal kendi influencer marketing platformunu yaptı. Oraya davet ediyor mikro influencer'ları. Diyor ki burada yap. Yani ş-, şurada yap diyor. Burada yap. Ben müşteriye daha yakın olmak istiyorum diyor.
Şimdi vaktimiz azaldı. Ee, hızlıca e, yirmi dakikada özetlemeye çalıştım. Fakat Ahmet çok yüzeysel oldu. Biz bu konuları biraz daha detaylı anlamak istiyoruz diyorsanız Webrazzi'nin de basın sponsor olduğu önümüzdeki hafta yirmi üç yirmi dört Mart'ta Content Marketing Summit var. Geçen sene üç bin beş yüz pazarlama profesyoneli katıldı. Siz de ücretsiz kayıt olup derinlemesine iki gün boyunca sesten içerik platformuna, e, trafik almadan B iki B yolculuğuna kadar tamamını derinlemesine öğrenebileceğiniz bir etkinliğimiz var. Hatta L'Oreal'in C D O'su da geliyor. E, sormak istediğiniz sorular olursa sizleri bekliyoruz. Bana ulaşmak isterseniz bu konularla alakalı iletişim bilgilerim burada var. Son oturum olduğu için şımarıklık yapıp bir dakika izin isteyebilirim. Soruları olan varsa sorular, soru alabilirim. Yoksa bu kadar net anlatmış olamayacağıma göre o zaman sizi önümüzdeki hafta etkinliğe davet ederim. Sorusu olan var mı? Süper. Peki. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sağ olun.